Evet.
Könlümə gözümə şəfəq yaydılar. Keçən
İyi akşamlar.
Biraz daha geri. Evet, bitti, alıyorum.
MƏMMƏD ƏMİN RƏSULZADƏNİN adına olan bu gəmi bu gün ilk səfərinə çıxacaq.
Bizlere şeref veren, onur veren, gurur veren bir tören için bir araya geldik. Ben Sayın Mübariz Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Bu zamanda Türkiye'de bizlere, bu bölgemize, Altınova'mıza böyle bir yatırımla destek verdikleri için ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Ben Mübariz Bey'e gerçekten en içten dileklerimle teşekkür ediyorum. Azerbaycan ve Türkiye ve diğer Türkiye Cumhuriyetlerimiz hepimiz tekiz. Tek vücuduz, tek kanız. Ayrı devletler olabiliriz ama aynı hedef doğrultusunda geleceğe doğru ilerliyoruz. Bu kardeşliğin bir göstergesi inşallah devam edecek. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız devam etmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Dostum, qardaşım Mübariz bəy. Biz Məmməd Əmindən <coughs> halallıq almaq üçün onun haqqından hələ çıxa bilməmişiz. Amma sən bugün o haqqı aldın, halal olsun.
Və mən arzu eləyirəm ki, bu öndərimizin adını daşıyan gəmi bugün dünya sularına girəcək. Onun yolu açıq olsun, qarşısı aydın olsun, bugünkü kimi aydın gün olsun və <clears throat> ekibinə də can sağlığı, bu gözəl gəmidə bütün dünyanı səyahət etməyi arzulayıram. Bir daha Mübariz bəyə bizi bura dəvət etdiyi üçün, bu törənə, bu qutlu törənə dəvət etdiyi üçün təşəkkür eləyirəm. Sağ olun.
Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez sözünü söyleyen, ömrünü Türk Birliği'ne adamış yüksek şahsiyet, büyük devlet adamı Mehmet Emin Resulzade bu gemi sayesinde yeniden rahmetle yad etme şerefine nail olmuş bulunuyoruz.
Bu dahi lider büyün belə o demokrasi yolunu bulmayan dövlətlere çizip bir miras bırakan bir şəxsiyyətdir. Ben şad olurum ki bizim filomuzda bu gemi bizim filomuza liderlik yapacak. İnşallah kendi kimi bu gemi de hep düzgün, temiz, şeffaf, insanların hayrına olan yükler taşır. Sizlere de hepinize minnettarım.
Bu Məhəmməd Əmin Rəsulzadənin 135 illiyi üçün və Azərbaycan Xalq Cümhuriyyətinin 100 illiyi üçün gözəl bir töhfə oldu.
Rəsulzadənin.
Çok minnettarım.